Burası Akçay Altınkum sahilleri. Gördüğünüz gibi bir tarafta Kaz Dağları, bir tarafta 3 kilometreyi aşan Burhaniye'ye doğru uzanan Ören karşıda sahil ve yazın denize girdiğimiz, şimdi şu an kumsaldayız. Gördüğünüz gibi ve ilginç bir görüntü var. Biz burada güneşleniyoruz, denize giriyoruz ve kocaman bir boru, bir kanal, gördüğünüz üzere lağım herhalde, lağım akıyor.
Evet arkadaşlar.
Ve ben burada denize giremem şahsen. Girebilir misiniz denize burada?
Asla, asla.
Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey bunu herhalde uzatırlar diye düşünüyorum. Evet, bakın dalgaların sesi, periyodik hareketleri görüyorsunuz değil mi? Özlemler, özlemler, şehir kültüründen, şehir trafiğinden, stresten uzaklaşan insanlar buralarda, evet, ve karşıda gün batmak üzere, gökyüzü karanlık, karanlık ama güneş gelin duvağı gibi denize süzülmüş durumda.
Manzarayı
Harika bir gri bir manzara var. Deniz göğün rengini almış. Uzakta balıkçı motoru pırpır bir balıkçı motoru kıyıya yaklaşmakta. Evet. Evet, maalesef. Maalesef şu görüntü. <laughs>
Ben buna inanamıyorum yani şunun akmasına inanamıyorum.
Evet. Ama bu herhalde normal musluk suyu değil, içilme suyu değil.